Sayın Bakanım, Sayın Milletvekillerimiz, değerli protokol, değerli kaymakamım, Sayın İl Başkanım, AK Parti İl Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım, kıymetli misafirler, hepiniz temel atma törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada birbirinden kıymetli tabii ki bürokratlarımız da var. Onlara da ben teşekkür ediyorum. Tekrar aramızdan görmekten de mutluluklar duyuyorum. Çünkü gerçekten onların bu çabalarıyla bu hizmet binaları inşallah daha da hızlı ilerlemeye başladı. Buradan onlara da teşekkür ediyorum. Bugün burada ilçemizin geleceğini şekillendirecek yeni yatırımların temellerini atmak üzere bir araya gelmenin gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Afşin için çalışmak bizim için sadece bir görev değil, bu topraklara olan vefamızın, milletimize duyduğumuz sevdanın bir tezahürüdür. İşimiz gücümüz Afşin diyerek çıktığımız bu yolda Sayın Bakanım, her projede milletimizin taleplerine kulak veriyoruz. Dualarını kendimize rehber ediniyoruz. Bugün temelini attığımız her yatırım yalnızca bir yapı değil, bu güzel şehre duyduğumuz inancın, geleceğe olan kararlılığımızın bir sembolüdür. Yeni belediye hizmet binamız, yarı olimpik yüzme havuzumuz, Kızlar Pınarı ve Emirli Dereleri Taşkın Önleme Kanal projemiz ki bu çok önemli Sayın Bakanım. Siz de Tarım Bakanlığı yaptınız. Geçmişteki o geçmişten bugüne gelen o sel felaketlerini önleme açısından gerçekten büyük bir proje. Özellikle sizin önceliğinizde bunu Afşin için ilk yatırım planını aldığınız için de sizlere şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca Afşin İlçe Tarım Müdürlüğü yeni hizmet binamızın da bugün Allah'ın izniyle temelini atmış olacağız. Bu yatırımlar bir yandan kamu hizmetlerinin etkinliğini arttıracak, diğer yandan da sosyal yaşamı canlandıracak, çocuklarımızın ve gençlerimizin daha sağlıklı ortamlarda gelişmesine katkı sağlayacak. Değerli misafirlerim, bugün burada sadece temel atmıyoruz. Aynı zamanda son yıllarda ilçemize kazandırdığımız hizmetleri de birlikte taçlandırıyoruz. Afşin Belediyesi olarak kısa sürede tamamladığımız ve halkımızın hizmetine sunduğumuz bazı yatırımları sizlerle de paylaşmak istiyorum.
Bugün inşallah Atatürk Parkı revizyon ve yenileme projemizi birlikte göreceğiz. Halil İbrahim Caddesi, Hatice Pınar, Oğlak Kayası mahallelerimizin kilit parke işlemleri Sayın Bakanım devam ediyor. Bu mahalleleri neden sayıyorum? Yaklaşık bir 70-80 yıldır gidilmeyen mahallelerimiz bugün teyzelerimizin, amcalarımızın dualarıyla karşılanıyoruz, güzellikle uğurlanıyoruz. Hatta şehrimize, ismimize, sizlere şiir yazarak bize sevgi gösterisinde bulunuyorlar. Çok şükür milletin bu teveccühü, bu duası gerçekten gece gündüz demeden, yorulmadan çalışmamıza da bize katkı sağlıyor. Bugün Karşıyaka Caddesi'ne gittiğimizde inşallah gideriz birazdan Sayın Bakanım. Geçerken bir görmenizi istiyorum. Kaldırımlarıyla, asfaltıyla gerçekten muazzam bir görüntü veriyoruz. Koçovası mahallemize bugün yine başladığımız kilit parkemiz devam ediyor. 2024 yılında Altınelma, Arıtaş, Bakraç, Berçenek, Büret, Çobanbeyli, Çomudüz, Burman, İnci, İncirli, Kaşanlı ve Mehre mahallelerimizde asfalt ve parke kaplama çalışmalarımızı tamamladık. 2025 yılı itibariyle Maravuz, Büyük Tatlar, Ağacaşar, Binboğa, Dokuztay, Gözpınar, Hatice Pınar, Kangal, Koçovası, Küçük Tatlar, Oğlak Kayası ve Topaktaş mahallelerimizde de inşallah parke ve yol çalışmalarımız başlayacak. Aynı zamanda 9 merkez mahallemizde cadde ve sokaklarda kaldırım ve asfalt yol yenileme çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. 23 mahallemizde taziye evi, bakım ve onarım çalışmalarımız da eş zamanlı devam ediyor. Allah'ın izniyle 3 ay içerisinde bitirip hemşehrilerimize teslim edeceğiz. 2024 yılında 30 kilometre asfalt ve 25 bin metrekare parke taşı kaldırım yol uygulaması gerçekleştirdik. 2025 yılında ise hedefimiz 10 kilometre asfalt, 150 bin metrekare parke kaldırım ve yol yapımı tamamlanacaktır. Bu hizmetlerin daha hızlı ve daha verimli hale gelmesi için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Geçmişte kiralık araçlarla hizmet veren belediyemiz Sayın Bakanım, değerli milletvekilleri, değerli misafirler, artık tamamı belediyemize ait iş makineleri ve araçları hizmet sunar hale getirdik. Bugün arkanızda gördüğünüz iş makineleri tamamen bu sene aldığımız ve hizmete sunduğumuz iş makineleri. Bunlar 2 eskavatör, 2 kazıyıcı yükleyici, 5 tamperli kamyon, 3 kamyon, 3 çift kabin transit, 1 kapalı kasa transit, 2 arazöz, 1 süpürge aracı, 2 binek aracı, 1 kaldırım yıkama aracı. Tabii burada büyük şehrimizi bize katkıları azımsanamaz. Artı Çevre Şehircilik Bakanımızın bize sunduğu, özellikle de hibe olarak verdiği araçlarda azımsanamaz. Bugün attığımız her temel sadece bir binanın değil, aynı zamanda bir vizyonun, bir iradenin ve bir millet sevdasının temelidir. Bu projelerin hayata geçmesinde en büyük desteği aldığımız ilçemizin ve ilimizin kalkınması için gece gündüz demeden çalışan çok kıymetli isimlere özellikle teşekkür etmek istiyorum. Başta sadece bakanlığı döneminde değil, her zaman Afşin'in yanında duran, tecrübesiyle bizlere yol gösteren, ayrıca başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Sayın Tarım ve Orman Eski Bakanımız, Milletvekilimiz Profesör Doktor Vahit Kirişçi'ye şükranlarımı sunmak istiyorum. Samimiyetleriyle, destekleriyle ilçemize her meselesinde çözüm odaklı yaklaşan, yanımızda olduklarını her daim hissettiğimiz Sayın Mevlüt Kurt'a, Sayın Ömer Bilal Depkici'ye, Sayın Mehmet Şahin'e ve Sayın Tuğba Köksal'a da buradan teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı sunuyoruz. Ayrıca şehrimizin genel vizyonunu ilçemize taşıyan her projede birlikte yol aldığımız Sayın Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli Fırat Görgel'e de ve teşkilatına da çok çok teşekkür ediyoruz verdikleri destek için. <clears throat> Yine bu yatırımlarda önümüze düşen, bizi yatırımlarımızı takip eden, birebir ilgilenen AK Parti İl Başkanımız Sayın Burak Gül'e de, Muhammed Burak Gül'e de gönülden teşekkür ediyorum. <clears throat> Aziz hemşerilerim, bugün temelini attığımız bu eserler sadece bugünün ihtiyaçlarını karşılamakla kalmayacak, aynı zamanda Afşin'in yarınlarını da güvence altına alacaktır. Allah'ın izniyle, sizlerin duası ve desteğiyle daha çok çalışarak, daha çok üreterek ve Afşin'imizin hep birlikte hak ettiği noktaya gelmesi için gece gündüz durmadan, yorulmadan devam edeceğiz. Bu anlamlı törende bizlerle olduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Temelini attığımız yatırımların ilçemize, ilimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Hepinizi sevgi, saygı ve selamlıyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.